Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız tekrardan. Brawl Stars'ta arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kırk bin kupa olacağım. Son on altı kupa kalmış galiba, matematiksizim arkadaşlar. on altı kupam kalmış ee, arkadaşlar. Ee, önceki hesabımda yirmi yedi bin kupaydım. Ee, ama orada da zaten o hesap banlandı. Nedenlerini söyleyemem yani şimdi. Tek hesaplaşmada Chester'la yeni açtım Chester'ı çünkü iki yüz elmasa üç bin üç yüz kredi almıştım. O videoyu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir teklif, iki yüz elmasınız varsa almanızı tercih ederim yani. Ee, dünya şöhretinde falan değilseniz alın, karakterleriniz eksikse. Yine çok e, iyi bir teklifti o. Ben onu aldım ve Chester'la Squeak'i açtım. O videoyu izleyebilirsiniz. Ve bugün son on altı kupa kalmış. Ee, Brawl Stars'ta karanlık geçit haritasında Chester'la kırk bin kupa olacağız. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ee, Chester'lık bir harita değil, ben de biliyorum. Açık biraz alan. Ee, sağ üstte doldurdu. Evet, mükemmel. Aa, bot saldı. Neden acaba? Bilmiyorum. Chester'da iki maç falan üst üste yenildim ama şimdi değil, dün yenildim arkadaşlar. Sonradan zaten e, Squeak'e başladım. E, bot, bu botlar, botlar arkadaşlar on bir seviye falan oluyor. O yüzden diplerine girmeyin. Çok iyi hareketler falan yapabiliyorlar. Botlara yenilmişliğim var. Evet. Mesela bu Willow gibi çok akıllıca oynuyor. Sen diye şu an girseydin mesela ölürdün. Yani çünkü sen ananın <laughs> lan kaç. Vurmayın lan. Yüksüzüm ya. Bir şey yapamıyorum. Bir de Chester. Ben çok alışamadım Chester'a arkadaşlar. Yani çok iyi gelmedi bana. Yani Crow'dan iyi bence ya. Crow'dan iyi ya. Vallahi. Yani Crow'a göre daha iyi bence yani. Şöyle şey yapayım. Arkada da arkadaşlar sesler geliyor. Özür dilerim o yüzden de. Devam edelim. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Acaba kaç yüklü o? Finale kalan. Neredesin dostum? Gel buraya. Ya abi nerede bu ya? Şimdi iki saat uğraştıracağız bizi. Uğraştıracak bizi. Bu arada kazanma serim kaç bilmiyorum. iki falandı galiba. Keşke aksesuarı bassaydım ama zaten öldük. Bu arada bunun aksesuarı çok O P ya. Ben çok seviyorum bunun aksesuarını. Yani aksesuarı e, bazen değişiyor, hız veriyor. Hepsi de işinize yarıyor yani adamın dibine girdiğinde. Sadece e, hız fazla işe yaramıyor ama yine refleks için içine girince hız işe yarıyor. Ben mesela kaçarken basıyorum. Çünkü arkadaşlar can gelebilir, hız gelebilir kendini savunmak için. O yüzden basıyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi güzel oluyor. Bu arada Lililer e, şey bana yani korkuyor benden. Çünkü onların antisiyim. Öyle bir şeyim yani. Onlar beni zor öldürür. Sukik. Sukik. Adam durdu lan. <laughs> Ya abi üzüldüm adama da, adama da öldürmek zorundayım kardeşim. kırk bin olacağız. Öldüreceğiz. Ah. Nerede o? Orada orada. Ultisini dolduracak benden, o yüzden kaçtım. Yani gittim böyle. Vurma lan sen de. Şuradan gideceğim, vurma. Üf, sen dua et ultimi yavaşlatma. Gel gel. Gel. Gel gel it herif. Ya ben gör ya. Bu ne abi ya? Hiç mi oyunculuğunuz yok ya? Anca şey yaparsınız. Bu arada arkadaşlar oyunculuk kalmamış yani. Oyunculuk kalmamış abi yani. Oyunculuk kalmamış abi. Bu arada yeni bir maça girdim. Draco arkamda yani. Oyunculuğu görüyor musun? Koşuyor arkamdan. Sen de bana bu bunu verip durma bu ultiyi. Saçma salak ultiye. Elmas kapmacadan başka hiçbir modda işe yaramaz. Ha, bu ulti yüzünden yenilir mi ya? Kullanmasam bile işime yarar ya. Şey diğerleri. Gel buraya sen de. Allah'ım ya. Bu Draco fena şu anda. Ama biz de fenayız. Mesela patlama ultim olsaydı. Aa, işe yaradı lan ulti. Vallahi hayatımda ilk kez bu ulti işe yaradı. Yemin ediyorum size. İlk kez işe yaradı. Yemin ettim bakın. Yani çok kötü ulti abi. Aralarından en kötüsü şu sersemletme ve şey bu ulti. Sersemletme niye kötü? Çünkü bazen tutturamıyorsun. Hep tuttursan güzel. Hep tutturamıyorsun abi. Hep tuttursan zaten kimse şikayetçi olmaz. Ben öldüreyim seni ben. Oha, aksesuarı bastım. Hasar geldi, mükemmel. En iyi ultisi ise şu patlama ve can. Abi can mükemmel zaten. Ve kırk bin kupa geliyor. Geldi. kırk bin kupa olduk arkadaşlar. Herkesin gözünün önünde kırk bin kupa oldum. Şöyle ekran kaydını da alayım. Şöyle kapatayım şunu. Ekran kaydını alayım. Aldım. Evet. Mükemmel kırk bin kupa.
Evet. kırk bin kupa olduk. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hatta olmasın, kırk bini de aşalım mı lan? Tek hesaplaşma tekrar girdim Chester'la. kırk bini aşalım. İnşallah yenilmeyiz. Ya yenilsek de beş eksi yiyoruz değil mi? Yok. O on sekiz ve on dokuz rütbede beş eksi yiyorsun. Bilmiyorum. Yenilsek de zaten kırk bin bir oluyor. Tam kırk bin olmuyor. Neyse öylesine girdim. Video sekiz dakika olsun diye. Hiç bulaşamam ona gerçekten. Uğraşamam bile. Uğraşamam bile. <laughs> Şu anda karşıma gelen herkesi alabilirim. Kralı gelsin. Bull da gelsin. Alırım.
Edgar hiper şarjlı.
Oğlum Edgar benim antim yok. O, o Edgar Edgar'ın antisiyim ben eşek.
Lan mal hiper şarjlı diyoruz.
Yok oğlum işte tek atarım.
Hadi on yüklü.
on yüklü tamam. Yine.
E ne konuşuyor?
Bu aksesuar çok güçlü arkadaşlar ya. Vallahi bayağı iyi. Oyunun en iyi aksesuarlarından biri yani. Ben bire ee, Dynamike'ı koyarım. ikiye Sandy'yi koyarım. üçe bunu koyarım yani.
Oğlum sen deninki boş ya.
Ne boş lan? Sen diye boş mu diyorsun sen?
Ya. İyi de o kadar da iyi değil yani. Başka iyiler de var.
Sersemletiyor lan. Ne var mesela ondan iyi?
Frank.
Frank.
Lan mal iki kat daha çok hasar veriyor.
Oha lan taktiğe bak. Ama şey oğlum hep tutturamıyorsun ki Frank'ini.
Eşek ne?
Ee, ortada Lily topluluğu var. Öldüremedi işte. Neyse birinci de olduk arkadaşlar. Bu arada bunun yedi yüz elli videosu gelsin mi? Yorumlara yazın çünkü Chester çok iyi bir karakter. Ben yedi yüz elli yapalım. Hatta bugün de yapabilirim. Okullar kapalı zaten. Neyse ne alakaysa neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ee, önceki videoma gidip izleyebilirsiniz. Hoşça kalın ve aa bu arada arkadaşlar sizle beraber e, orman ruhu Chester'ı alabilir miyim ya? Şaka yaptım, almayacağım. Neyi, neyi alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Squeak'in şey kostümünü alacağım. Gerilla Squeak'i alacağım arkadaşlar. Gerilla Squeak mükemmel kostüm. Alıyorum arkadaşlar. Gözleriniz önünde. Gerilla Squeak'i de aldım arkadaşlar. Squeak sevdiğim bir karakter. Gerilla Squeak'i aldım. Seçtim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.